Herkese merhabalar, ben Yakın Kampüs nokta com'dan Erol Mesut Ükün. Bugün X H T M L ve C S S dersimizin yirmi yedinci ayağı olan fix pozisyonlama, fix konumlandırma dersini ele alacağız. Eminim bugünkü dersten çok eğleneceksiniz çünkü sonda güzel bir atraksiyon yapacağız diyelim. Şimdi hemen X H T M L ve C S S kodumuzu oluşturmak için kullandığımız Notepad plus plus editörünü açalım ve H T M L aç, head aç, style aç, style kapa, head kapa, body aç, body kapa, H T M L kapa taglerini yaratalım. Dolayısıyla bir C S S kodu yaratmak, X H T M L C S S kodu yaratmak için gerekli olan ana iskeletimizi oluşturmuş olalım. Bunu yaptıktan sonra sayfamızı açtığımız zaman solda gördüğümüz gibi boş bir sayfa bizi karşılayacaktır. Çünkü içine herhangi bir kod daha şu an yazmadık. Daha doğrusu görsel bir şey önümüze koyacak bir kod yazmadık. Bunu yapmak için hemen elimizi kirletelim. Şimdi yapacağımız ilk şey şu olacak. Bildiğimiz gibi şu zamana kadar göreli yani relatif konumlandırmadan bahsettik ve ondan önce de absolute konumlandırmadan bahsetmiştik. Hatırladığımız gibi absolute konumlandırmada verdiğimiz direkt koordinatlara resmimizi ya da kutumuzu koyuyordu. Relatif konumlandırmada da yaptığı şey şuydu. Normalde relatif konumlandırma ibaresini koymasaydık kullanması beklenen yere, yani kutucuğu koymasını beklediğimiz yere referans alarak ve şimdi verdiğimiz, yani mesela top elli dediğimiz gibi mesela ya da left right dediğimiz gibi yukarıdan elli soldan seksen birimlik mesafe kayarak direkt o referans aldığımız noktaya göre bir konumlandırma yapıyordu. Şimdi yapacağımız şey fix pozisyon, pozisyonlama. Bu fix pozisyonlamadan kastımız şu. Eminim birçok kez internet sayfalarında dolaşırken gözünüze rastlamıştır. İnternet sayfasında açtığınız zaman mouse'unuzla aşağıya indiğinizde ya da aşağıya inme düğmesine bastığınız, e, basmanıza rağmen hala ekranın sağ tarafında siz ekranı indirdikçe size gelen bannerlar, yani sağ taraftaki reklamlar ya da solda, yukarıda ya da aşağıda olabilecek bu tarz reklamlar her zaman karşınıza çıkmıştır eminim. Çünkü benim çok fazla çıkıyor en azından. Dolayısıyla şimdi yapacağım şey aslında biraz ona benziyor. Yani söylemek istediğim şey şu. Mesela diyelim ki buraya bir logo tanımlayacağız veya herhangi başka bir resim koyacağız ya da herhangi bir bilgi koyacağız, kutucuk koyacağız. O kutucuk biz aşağıya insek de mouse'umuzla ya da dediğim gibi aşağıya inme tuşuna basarak insek de yine hep o noktada varlığını sürdürecek. Yazı varsa üstüne gelecek belki. Belki yazı yoksa o bu şekilde gözükmeye devam edecek. Ama yapacağımız şey genel olarak bu. Şimdi bunu yapmak için isterseniz hemen bir tane resim koyalım. Resim koymak için kullanacağımız normalde komutumuz img, yani image'in kısaltılmışı. Aynı zamanda src yani kaynak, kaynak kelimesinin kısaltılmışı dedikten sonra bizim kullandığımız, isterseniz Yakın Kampüs logosunu tekrar kullanalım. E, Y K dedikten sonra nokta P N G diyorum. Tırnak koyuyorum.
Buradan sonra da slash koyup parantezimi kapatıyordum. Bunu yaptım, save ediyorum. Sol tarafı güncellediğim zaman resmin hemen çıktığını görüyorum. Şimdi bunu bir kutucuk içine koyup konumlandırmaya çalışacağım. Dolayısıyla kullanmam gereken tag ne? Div tag'i. Div diyorum ve resmin sonuna gidip de div kapama tagini kullanıyorum. Save ediyorum. Sol tarafı güncellediğimde bir etkisi olmadığını göreceğim. Çünkü daha çerçeveme ya da ne bileyim kutucuğa özgü bazı şeyler tanımlamadık. Mesela arka fon gibi, border gibi. Şimdi yapmak istediğim şey şu olsun. C S S komutu yazacağım. Dolayısıyla iki style tag'i arasına gidiyorum. Div diyorum, parantezimi açıyorum ve diyelim ki konumlandırmak istiyorum. Bunu yapmak için ne yapıyorduk? Hemen position yazıyoruz. Bugünkü dersimiz fix pozisyonlama olduğu için positions iki nokta position'dan sonra iki nokta üstü koyup fix yazıyorum. Noktalı virgülü koyuyorum. Aşağıya geldim. Diyorum ki yukarıdan ellemeyelim ama sol taraftan kaysın. O zaman left diyorum. iki nokta üst üste koyuyorum. yüzde seksen diyelim. Noktalı virgül koyuyorum ve parantezimi kapatıyorum. Şimdi kaydedip sol tarafı güncellediğim zaman gördüğüm gibi ikonun sağ tarafa gittiğini görmekteyim. Şimdi dediğim gibi şu ana kadar aslında buraya fixed yazmak, absolute yazmak ya da relative yazmanın hiçbir etkisi olmayacaktı. Hangisini yazarsanız yazın yine bu şu an solda gördüğüm şekli benim karşıma çıkaracaktı. Ama asıl etkiyi şimdi göreceğiz. O da şu. Şimdi gelelim buraya. Body kısmının içine bir tane paragraf yaratalım. Bu paragrafta şöyle bir şey yazsın. Yakın Kampüs videolarını takip etmeyi ve videoları beğenip kanala üye olmayı unutmayın gibi bir ibare yazalım. Sonra da bunu paragrafımızı kapatalım. Şimdi save ediyorum. Sol tarafı güncellediğim zaman ibarenin çıktığını görmekteyim. Şimdi diyorum ki bu paragrafı kopyalayalım. Bundan birkaç tane yaratalım. Hatta o kadar fazla yaratalım ki sayfamız aşağıya taşsın. Bunu yapmak için gördüğünüz gibi kopyala yapıştırla böyle birkaç onlarca diyelim, birkaç yüz olmaz, onlarca satır yaratabiliriz. Yarattıktan sonra save ediyorum. Sol tarafa geldim. Sayfayı güncelledim. Şimdi farkı burada göreceğiz. Normalde relative ya da en azından absolute konumlandırma yapsaydık sayfamızı indirdiğimiz zaman Yakın Kampüs logosunun ve yukarıdaki Yakın Kampüs logosunun gittiğini görmemiz gerekecekti. Fakat şimdi göreceğimiz şey şu. Ben sol taraftan gördüğünüz gibi tutup aşağıya sürüklüyor, sürüklüyorum. Yazılar değişiyor. Hatta bunu isterseniz görmek için buralara farklı şeyler yazabilirsiniz. Yakın Kampüs videolarını izleme, takip etmenin yazısını kopyalayıp yapıştıracağınıza farklı farklı şeyler yazabilirsiniz. Bu birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır gibi.
Buna emin olmak için, yani test etmek için. Bunu indirmeme rağmen gördüğünüz gibi soldaki yazılar hareket ediyor ama logom yerini değiştirmiyor. Bu şu demek değil, sağ taraf değişmiyor gibi bir şey demek değil ya da bu logonun olduğu hizadaki hiçbir değişmiyor demek değil. Eğer yazım biraz daha uzun tutsaydım görecektiniz. O zaman buradaki yazılar da yukarı kayacaktı. Yani kaymayan tek şey şu anlık programlama dahilinde Yakın Kampüs logom oldu. Dediğim gibi aşağı yukarı kaydırarak logomun yerinin değişmediğini saptayalım. Bunu da yapan şey yukarıda divin içine yazdığım position iki nokta üstte fixed ibaresi. İsterseniz hemen bir deneme yapalım. Fixed yerine buraya gelelim. Absolute yazalım. Absolute yazdım. Save ettim. Sol tarafı hemen güncelleyelim. Güncelledim. Hiçbir değişiklik olmadığı gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi aşağıya indirdiğim zaman Yakın Kampüs logosu da gitti. Yani o beni genelde çok sinir edici diyelim. O sağ tarafa konan bannerları düşünecek olursak o bannerlar şu an etkisini yitirmiş olacaktı. Fakat dediğim gibi buradaki absolute ifadesini fixed'e çevirerek ve bunu save edip güncelleyerek buradaki o sağ tarafta artık logonuz mu olacaktır? Bu bir yazı da olabilir. İsterseniz onu da yapabilirsiniz. Hemen buradaki image ifadesini silip onun yerine bir paragraf olabilir, bir link olabilir ya da bir liste elemanı olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Bu nasıl bir tasarım yaptığınıza göre değişir. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada uzun bir sayfa yazı yazar. Buraya da bir tane table of content, yani içerik sayfası koyarsınız. Dolayısıyla siz aşağı inmenize rağmen, böyle aşağı sürüklemenize rağmen buradaki yazı varlığını sürdürür. Dolayısıyla siz hiçbir zaman o içerik sayfasını kaybetmezsiniz. Belki kullanıcı için böyle bir sayfa yaratmanız gerekebilir. Dolayısıyla böyle farklı aksiyonlar için kullanabiliyorsunuz. Şimdi artık zannediyorum fixed ile, absolute'la ve relative arasındaki konumlandırma farkını anlamış bulunmaktayız. Şimdi bundan sonraki konumuz form komutu. Artık internet sayfalarında butonları koymayı ya da e, text name koymayı, yani e, etiket koymayı, etiket yaratmayı, işte böyle işaretleyebileceğimiz şeyleri, kutucukları yaratmayı öğreneceğiz. İsterseniz ona geçmeden önce, yani bir sonraki dersimizden önce bugün bir eğlenelim. Bu kadar zamandır beraberiz. İsterseniz farklı bir e, çalışma yapalım. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Bir tane internet sayfası açıyorum. Google'a giriyorum. Burada yazmak istediğim şey şu olsun. Banner yazayım. Banner yazdım. Resimlere geldim. Burada birçok banner bulabilirsiniz. Mesela şöyle bakalım. Burada ben birçok banner görebiliyorum. Kullanılabilecek. Mesela şu banner hoşuma gitti diyelim. Sağ klikle açtım. Direkt bunu işte save edebilirim. Ya da o tarz herhangi başka bir banner'ı kullanabilirsiniz. Böyle bir amblem kullanabilirsiniz. Şöyle bir yazı kullanabilirsiniz. Bu banner'ı alıp aslında internet sayfasının, internet sayfamızın içine gömebiliriz, kullanabiliriz. Tabii ki mülkiyet hakkını gözeterek bunu söylüyorum. Tutup da McDonald's amblemi ya da farklı bir amblem kullanmamanız daha hayırlı olacaktır. Şimdi ben şurada gördüğüm daha demin şu, şu banner'ı kullanmak istiyorum. Sağ klikle geldim.
Aç dedim. Bunu buradan direkt Save Image As diyerek masa üstünüze kaydedebilirsiniz. Masa üstünüze kaydediyorum. Ondan sonra bunu kapatıyorum. Bu sayfaları kapattıktan sonra masa üstünde ben isimli banner'ın oluştuğunu görmekteyim. Şimdi isterseniz şu ana kadar yazdığımız kodların büyük kısmını silelim. Çünkü bunları kullanmayacağız. Şimdi burayı siliyorum. Daha demin bahsettiğim iskeleti tutuyorum sadece. O iskelette de head, H T M L, body ve style tagleri açık. Tekrar dosyamı save edip internet sayfama döndüğüm zaman internet sayfamı sürükleyip şöyle yapalım. Sayfayı güncellediğim zaman boş bir sayfanın beni karşıladığını görmekteyim. Şimdi yapmak istediğim ilk şey ne olacak? Daha demin yaptığım gibi resmi hemen atalım. Img src yazdıktan sonra resmin ismi bendi, uzantısı GIF. Hemen bunları yazdım. Slash ve kapama işine, işaretini koydum. Save ettim. Sol tarafa geldim, reload ettim. Gördüğüm gibi resmi atmış olduk. Bu resim biraz şu anki boyutları küçük kalıyor. Dolayısıyla bunu ya küçülterek oturtabilirsiniz yarım ekrana ya da full ekrana çevirebilirsiniz. Ben full ekran çalışmak istiyorum. Dolayısıyla buraya geldim. Yapacağım şey ne? Resmin boyutunu değiştirmek. Dolayısıyla C S S ile ilgili bir komut yazacaksam yazmam gereken şey img olması lazım. Parantez açıyorum ve şunu söylüyorum. Height. Yani diyorum ki boyutun, yükseklik olarak ki boyutun şu kadar olsun diyorum. İki nokta üst üste koydum. yüzde yüz olsun. Yani yüzde yüz artsın. yüzde yüze artsın daha doğrusu. Save ettikten sonra sol tarafı güncellediğim zaman, tabi burada şimdi resmin üstüne geldiği için evet, sol tarafa güncelle dediğim zaman gördüğünüz gibi yüzde yüzü kaplayan neredeyse bir resmim oldu. İsterseniz şu aşağı inip yukarı çıkma şeyinden kurtulmak için isterseniz şey yapalım. Bunu yüzde doksan beş yaparsam sanırım tam oturacaktır. doksan beş yaptım. Sayfamı açtım. Sayfamı güncellediğim zaman tam oturdu. Gördüğünüz gibi burada aşağı yukarı indirme çubuğu kalmadı. Şimdi bunu sola attım. Şimdi yapmak istediğim şey bir text bulmak. İsterseniz kendiniz yazabilirsiniz. İsterseniz sağdan soldan bulabilirsiniz. Çünkü sonuçta deneme amaçlı şu an yaratıyoruz. Paragraf yazıyorum. Bundan sonra direkt isterseniz Yakın Kampüs'ün sitesine gidelim. Yakın Kampüs'e giriyorum şu an. Yakın Kampüs'ün sitesinde elbet bir yazı bulacağım diye düşünüyorum. Şimdi bakıyorum, burada sertifikalı eğitimlerden bahsediyor. Evet, derslerden bahsediyor. Buna basalım. Bastığımız zaman karşımıza gelen şu yazıyı ben kopyalıyorum. Siz istediğiniz, kendiniz isterseniz bir yazı yaratabilirsiniz. Ben tekrar yazmak için uğraşmak istemiyorum açıkçası. Bunu yazdım, buraya enterladıktan sonra aşağıya gelip buraya yapıştırıyorum. Gördüğümüz gibi uzun yazı sağ tarafa taştı. Birkaç kez böyle kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapıyorum. Uzun bir text elde etmek için yapıyorum bunu. Şimdi buraya geldim. En sonunda artık diyorum ki paragrafı kapat.
Bunu save ediyorum. Kontrol S ile de yukarıdan. Şimdi buraya gelip sayfamı güncellediğim zaman F beş ile basarak yazı resmin altına çıkıyor. Şimdi ben öyle bir şey istiyorum ki buradaki resim sabit kalsın. Yani fixed pozisyonlama olsun. Ama yazı ortaya çıksın. Şuradaki beyaz ekranın olduğu yere çıksın istiyorum. Bunu yapmak için gelelim buraya şimdi. Öncelikli olarak resmimizi bir, bir div içine yazalım. Dolayısıyla böylelikle kutucuk haline gelecek. Div yazıyorum. Taglerini yazdım. Ve save ettim. Şimdi buraya geliyorum. Şimdi buraya geldikten sonra şunu söylemem lazım. Paragrafım paragrafımız için de bir tane div kullanacağız. Dolayısıyla isterseniz buraya da bir tane div yazalım. Bunları iki farklı I D ile çağıralım. Bunun I D'si banner olsun. Diğerinin I D'si de yazı olsun. Evet. Yazı olsun. Save ediyorum. Şimdi yapmam gereken şey ne? Yukarı çıkıp buraya gelip banner ve yazı I D'lerini tanıtmak olması lazım. Dolayısıyla yapacağım şey diyez işaretine basıyorum. Banner yazdım. Parantezi açtım. Resmimin hangi özelliklere sahip olmasını istiyorum? Onu düşünelim. Şimdi resmim bir kere fixed olması gerekiyor. Dolayısıyla yapacağım şey nedir? Direkt position yazıyorum. İki nokta üst üste fixed olmasını istiyorum. Bunu söylemek yeterli olacaktır. Zaten resmimizi tekrar büyütmüştük. Bunu söyledikten sonra aşağıya geçelim. Bu sefer yazıyla ilgili komutları yazmaya, daha doğrusu uygulamaları yazmaya başlayalım. Yazı dedim, parantezi açtım. Yazımın nasıl olmasını istiyorum? Diyelim ki yazım absolute pozisyonlamada olsun. Aynı zamanda yazım yukarıdan üç yüz elli pikselde olsun. Bunu save edelim. Save ettikten sonra sol tarafa güncelleyeceğim. Sol tarafa güncellediğim zaman şöyle bir şey beni karşılıyor. Yükseklik olmuş. üç aşağı beş yukarı. Soldan kaydırmamız lazım. Soldan kaydırmak için buraya gelip left yazıyorum. İki nokta üst üste koydum. dört yüz piksel diyelim. Noktalı virgül koyalım. Sol tarafı güncellediğim zaman yazı üç aşağı beş yukarı ortalanmış oldu. Ekranın içine girmiş oldu. İsterseniz büyük ekrana geçelim. Yazının dışarı taştığını görüyorum. Dolayısıyla yapabileceğim şey nedir? Hemen width koyarak bunu sınırlandırayım. Aşağı indirdim. Buraya geldim. Width yazıyorum. İki nokta üst üste. Diyelim ki width'im de altı yüz piksel olsun. Noktalı virgül. Save ettim hemen. Sayfamı açıyorum. F beşte reload ettim. Şimdi bakıyorum biraz daha kırpmam lazım. Dolayısıyla tekrar editörüme dönüyorum. Bu tabii çok hani böyle küçük oynamalarla size en uygun şeyi bulacaksınızdır. beş yüz seksen diyorum. beş yüz seksende bakalım bu sefer nasıl olacak. Neredeyse olduğu gibi. İsterseniz Şuradan editörümüzü açtıktan sonra burada left'i mesela biraz düşürebiliriz. Mesela bunu üç yüz yetmiş yapalım. Save edelim. Sol tarafı güncelleyince yazı biraz daha sola doğru kaydı. Bu şekilde bir ekran bizi karşılayabiliyor. Şimdi bugün göstermek istediğim komut fix komutuydu. Daha doğrusu fixed pozisyonlama komutuydu. Şimdi internet sayfamızda gördüğünüz gibi buradan tutup ya da roller'ınızın, mouse'unuzun roller'ıyla aşağı indirerek yazıyı kaydırabilirsiniz. Ama hiçbir zaman şu sağ ve soldaki, burada ve ortadaki resmimiz, yani baktığımız zaman bizi karşılayan resim değişmeyecektir. Sadece yazı onun üstüne çıkacaktır. Hemen görelim. Aşağıya kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi yazı üstüne çıktı ama resmim değişmedi. Küçük bir banner kullanıp ilk uygulamada yaptığımız gibi bir köşede bırakabilirsiniz. Ya da böyle arka planınızı komple kaplayan bir resim kullanabilirsiniz. Tıpkı background'da yaptığımız gibi. Tabi buradaki okunaklılık ve göze hoş gelmesi açısından yazının yukarı çıkmaması gerekiyor. Bunu da sağlayacağız. Bunu ilerleyen derslerde sağlayacağız. Fakat şimdilik öğrendiğimiz kodlarla yaratabileceğimiz kısmı bu. Ee, bu işin tabi biraz e, show kısmı oldu. Dediğim gibi pozisyonlama hakkında üç farklı komut, absolute komutu, relative komutu ve fixed pozisyonlamayı öğrendik. Ve böyle de bir çalışma yaptık. Bugünkü dersimi bitirirken klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız videomuzu like ederek ve sonra eklenecek videolardan da en kısa zamanda haberdar olmak için kanalımıza subscribe olabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin diyorum. Artık H T M L'de formlarda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.